Merhaba, Her Gün Bir Şehir ailesi. Bugün sizleri Britanya adalarının en etkileyici ve mistik şehirlerinden biri olan Edinburgh'a götürüyoruz. İskoçya'nın başkenti olan bu büyüleyici şehir, tarihi sokakları, kaleleri ve gotik mimarisiyle adeta bir film sahnesini andırıyor. Bugün Edinburgh hakkında saatlik kazanç, vize durumu, nüfusu, ev fiyatları ve daha birçok bilgiye değineceğiz. Üstelik burada anlatılacak çok fazla efsane ve ilginç bilgi var. Hazırsanız İskoç kültürünün kalbine doğru bir yolculuğa çıkalım. Edinburgh, İskoçya'nın doğusunda, Kuzey Denizi'ne yakın bir konumda yer alıyor. Yaklaşık 540 bin kişilik nüfusa sahip olan bu şehir, İskoçya'nın kültürel ve siyasi merkezi olarak öne çıkıyor. Şehrin tarihi milattan sonra 7. yüzyıla kadar uzanıyor ve ilk yerleşimler buradaki volkanik kayalıklar üzerine inşa edilmiş. İskoçya'nın en ünlü sembollerinden biri olan Edinburgh Kalesi, bu yüksek kayalıklara inşa edilen ilk savunma yapılarından biri olarak biliniyor. Edinburgh, Orta Çağ'dan günümüze kadar Avrupa'nın en iyi korunmuş tarihi şehirlerinden biri olarak kaldı. Özellikle 18. yüzyılda aydınlanma çağının önemli merkezlerinden biri haline geldi ve Kuzey'in Atina'sı olarak anılmaya başlandı. Edinburgh adeta bir açık hava müzesi gibi. Şehri keşfetmeye Royal Mile ile başlayabilirsiniz. Bu ünlü cadde Edinburgh Kalesi'nden başlayarak Holyrood Sarayı'na kadar uzanıyor ve tarihi yapılarıyla büyüleyici bir atmosfer sunuyor. Şehrin en yüksek noktalarından biri olan Arthur's Seat, eski bir yanardağ kalıntısı ve Edinburgh'un en güzel manzaralarından birini sunuyor. Buraya çıkarak tüm şehri panoramik olarak görebilirsiniz. Sanatseverler için İskoç Ulusal Galerisi, Monet, Van Gogh ve Rembrandt gibi ünlü sanatçıların eserlerini görmek için harika bir yer. Edinburgh ayrıca Dean Village gibi masalsı mahalleleriyle de ünlü. Burası yemyeşil doğası ve taş evleriyle şehrin en huzurlu bölgelerinden biri. Edinburgh yalnızca tarihiyle değil, kültürel mirasıyla da oldukça dikkat çekici bir şehir. Şehir her yıl dünyanın en büyük sanat festivali olan Edinburgh Fringe Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Ağustos ayında düzenlenen bu festival, tiyatrodan stand-up gösterilerine, müzik performanslarından sokak sanatçılarının şovlarına kadar binlerce etkinlik sunuyor.
Biliyor muydunuz? Harry Potter serisinin yazarı J.K. Rowling Edinburgh'da yaşamış ve seriyi burada yazmıştır. Özellikle Elephant House Cafe onun en çok vakit geçirdiği yerlerden biri olarak biliniyor. Edinburgh ayrıca İskoç viskisiyle ünlüdür. Şehirdeki The Scotch Whisky Experience adlı müze, ziyaretçilere viski yapım sürecini anlatan interaktif bir deneyim sunuyor. Edinburgh'un tarihi sadece görkemli binalarıyla değil, karanlık hikayeleri ve efsaneleriyle de ünlüdür. Şehir, Avrupa'nın en lanetli şehirlerinden biri olarak bilinir. Özellikle Edinburgh'un yeraltı tünelleri, hayalet hikayeleri ve ürkütücü geçmişiyle meşhurdur. Mary King's Close, 17. yüzyılda veba salgını sırasında tamamen mühürlenmiş ve o dönemden beri hayaletli olduğu söylenen bir yeraltı mahallesidir. Bir diğer ilginç hikaye ise Greyfriars Bobby adlı küçük bir köpekle ilgilidir. Sahibinin ölümünden sonra tam 14 yıl boyunca mezarının başında bekleyen bu sadık köpek, Edinburgh'un en ünlü simgelerinden biri haline gelmiş ve heykeli dikilmiştir. Edinburgh, ekonomik olarak İngiltere'den sonra Birleşik Krallık'ın en güçlü finans merkezlerinden biri olarak kabul ediliyor. Edinburgh'da ortalama aylık net ücret yaklaşık 3100 Amerikan dolarıdır. Bu da yaklaşık olarak saatlik 19 Amerikan dolarına denk gelmektedir. Şehir içi ulaşımda en çok otobüsler tercih edilmektedir. Tek yönlü bilet fiyatı yaklaşık 3,60 dolardır. Aylık toplu taşıma kartı ise yaklaşık 100 dolardır. Edinburgh'da şehir merkezinde bir artı bir dairenin aylık kirası yaklaşık 1000 sterlin yani 1250 dolar civarındadır. Şehir dışında ise bu rakam 700 sterlin yani 850 dolar civarındadır. Edinburgh'da restoranlarda bir öğün yemek yaklaşık 17 dolar, orta sınıf bir restoranda iki kişilik yemek ise yaklaşık 75 dolardır. Ayrıca şehir öğrenciler için de oldukça popüler bir yer. Edinburgh Üniversitesi dünyada en prestijli eğitim kurumlarından biri olarak kabul ediliyor. Türk vatandaşları Edinburgh'a seyahat etmek için Birleşik Krallık vizesine başvurmalıdır. Ayrıca pasaportunuzun en az 6 ay geçerli olması gerekmektedir. Edinburgh'da kış aylarında ortalama sıcaklık 6 derece, yaz aylarında ise yaklaşık 19 derecedir. Edinburgh ile Türkiye arasında 2 saatlik bir zaman farkı bulunmaktadır. Edinburgh, Türkiye'den 2 saat geridedir.
Sosyal hayat açısından Edinburgh hem sakin bir tarihi şehir havasına sahip hem de geceleri oldukça hareketli. Grassmarket ve Cowgate şehrin en popüler gece hayatı bölgelerinden bazıları. Bugün sizlerle birlikte İskoçya'nın büyüleyici başkenti Edinburgh'u keşfettik. Tarihi yapıları, mistik efsaneleri ve kültürel zenginlikleriyle bu şehir gerçekten keşfedilmeye değer. Eğer Edinburgh hakkında sizin de paylaşmak istediğiniz ilginç bilgiler veya deneyimleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bir sonraki keşif yolculuğumuzda tekrar buluşabilelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.